Buna. Aa çekiyor şimdi.
Evet.
Ondan sonra boş harcama bitti de.
Güzel oldu. Evet.
Yaparsın.
Amcaoğlu avlanıyor kamışlık ve sazlıklarda. Görüyorsunuz mu? Az önce iki tane ördek vurdu, öbür yakaya düştü, alamıyoruz. Geçeceğiz, öbür yakadan alacağız onları da. Ta köprü var ileride. Oradan geçeceğiz mecbur.
Burada bekleyelim, yüzde yüz gene gelecek orada.
Gelecek. Aha. Geldi.
Benim o vurduğum şey gitmiş mi la?
Kalmaz amcaoğlu.
Vurduğum kara...
Evet, çekime başladık. Osman ağam avlanıyor. Şu an için her an için bir yaban hayvanı ateş edebilir.
Çek la.
Çekiyorum zaten.
Vallahi kaçtı.
Çekiyordum ki ben seni. Niye? Yabani kuş gördüğün an ateş edebilirdin. Şu yukarılarda da olabilir amca. Aha lan önündeymiş ya. Şuradaymış.
Şuradan git.
Hmm. İşte. Yaban, yaban hayatı böyle. Her an için her şey olabiliyor. Hiç umulmadık yerlerde bile kuş, ördek, yabani yaratıklar. Şu an için gene devam ediyoruz. Çekim yaparak gidiyoruz kamışlığa doğru. Şöyle şeyleri de çekelim. Kayalıkları da çekelim şöyle. Şu an için yine kritik bir av bölgesinde eli tetikte geziyor. Devam et, devam et. He, ileride dividik olabiliyor. Bir de şu kayalıkları yaklaştırarak çekelim.
Seni şu an için yine çekeceğim. Çekiyorum. Çekeceğim çünkü. Heh. Yürürken titrer mi ki?
Uzaktan çok tutulamıyor.
Şu an için yine bir yaban kuşu orada geziyor ama yaklaştırırsa vuracak. Şu kuşu çek.
Bunu güzel kuşa bir sık ha.
Sıkma. Onu çek çekmeye çalışacağım ben onu.
He?
Görebilir miyim ki? Görükmez ama.
Yok yok kuşu boş ver görmeni. Sıkacağım bunu.
Daha neler denk gelir lan, sıkma lan.
Yok oğlum.
Evet, yine bir yaban kuşuna nişan alıyor.
Düştü.
Düşürdün kuşu. Daha hopluyor, yaralı yaralı.
Gel lan gel, kaybolmasın gel. Gel lan gel.
Evet evet evet.
Anan avradını sikem, mermi yok mu yok?
Ana! Yok.
Sikem diyor <laughs> avcım.
Nerede ördek?
Bunu, bunu çek lan, onu çek lan. Çek onu lan.
Al çek al çek al çekiyor al.
Benim gözüm görmüyor.
Ulan vay anan avradını sikeler.
MEHMET onlar var. MEHMET o kaybolacak.
Vay vay vay. Vay yaban ördeği yeşil.
Vallahi alacağım ben onu, dur.
Ye, yeşilim.
Onu alalım.
Gitti o zaten de. Gitti, çekemiyorum şu an.
Hayır.
Evet.
Yolan ormanlık yer.
Gök, GÖKPINAR kasabasında avlanıyoruz. Gölde Osman ağam ileride bayağı bir kuş vurmuş geliyor. Ben aşağıdan geleceğim, yanına doğru varacağım biraz sonra. Bir şeyler gösteriyor. Vurmuş herhalde ama görükmüyor. Uzaktan neydi belirsiz. Elinde bir şeyler var ama bakacağız. Kamerana baksam belki görür müyüm? Yaklaştırsam belki de görürüm.
Yaklaştır diyor.
Ha, ulan. Amcaoğlu sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ne o, vurdun mu bir şeyler lan? Bir şeyler vurmuş.
Aha bak.
Göster bakalım. Ha. Ula vurmuş vurmuş. Hangi çocuk?
Ulan.
Yaklaştır kuşları.
Evet dur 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 bakalım o kuşlara bir neymiş lan. Ala.
Fazla yaklaştırmak göreceğin kadar yani. Bir de karnın altını çevireyim.
Çevir bakalım amcaoğlu ne cins kuşmuş onlar. Ulan vay vay. İşte, işte bu gök.
Bu ben sana anlatayım.
Anlat bakalım amcaoğlu.
Bu su tavuğu şeyi.
Hangisi o?